Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, değerli protokol üyeleri ve kıymetli misafirler. Vaat Yere sağanak sağanak, kafa göz, gövde bacak, kol, çene, parmak, el, ayak, vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor.
Aziz şehitlerimizi bu anlamlı günde bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Aynı zamanda bugün 107 yıl önce 18 Mart 1915'te şanlı ordumuzun Çanakkale'nin geçilemeyeceğini tüm dünyaya gösterdiği destansı bir zaferin Çanakkale Deniz Zaferi'nin de yıl dönümüdür. Tüm yokluk ve imkansızlıklara rağmen milletimizin kahraman evlatlarının emsalsiz fedakarlıklarıyla kazanılan bu zafer milli mücadelemize ilham verirken Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden bu yolda çok önemli bir kilometre taşı olmuştur.
Oğlum, babanı Kafkasya'da, dayını Şipka'da, ağabeylerini Çanakkale'de kaybettin. Sen benim son yongamsın. Sen de git, sen de dönmezsen ben Allah'a emanet. Git, sen de git. Minareler ezansız, camiler Kur'ansız kalacaksa sen de git. Haydi oğlum git, ya gazi ol ya şehit. Haydi oğlum, sen bizi düşünme. Hakkın helal olsun.
Vatan ezansız, bayraksız kalacaksa binlerce Hasan feda olsun. Hacı, hakkını helal et. Anama, ebeme, dedeme iyi bak.
Ağabey, benim senin üzerinde ne hakkım olabilir ki? Ama gene de helal olsun. Ne kadar isterdim ayaklarını sıcak tutsun diye sana yün bir çorap öreydim. Ama düşman neyimiz var, neyimiz yok hepsini yok eyledi. Tarumar eyledi. Asıl sen hakkını helal et.
Helal olsun. Al şu kartta vasiyetim var. Şehadet şerbetini içersen açıp okursun. Bi xatir kimdi?
Allah Nebi Rakibli.
Xatirê te diya min.
Oğul ve kurê min.
Annem beni yetiştirdi, o ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, o ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a Allah'a ısmarladık. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin kardeş. Buyur otur. Adın ne? Nerelisin?
Ben Karasellerin Hasan, Karayakup köyünden. Senin adın ne? Nerelisin?
Adım Veli. Vanlıyam. Kardeş, sen niye kafana kızı kına yaptın?
Dikkat! Kazımoğlu Hasan, 1. Tabur, 2. Bölük, 64. Alay, Emir ve Görsel Hazırlık Komutanı.
Nasılsın asker? Sağ ol! Siz de sağ olun. Senin adın ne asker?
Eyüpoğlu Ahmet Giresun, emredin komutanım.
Yaranın durumu nedir?
Eğer vatan kurtulacaksa kolum ve bacağım feda olsun komutanım.
Geç yerine asker. Senin adın ne asker?
Sadıoğlu Mehmet, emredin komutanım.
Geç yerine asker. Peki sen?
Dervişoğlu Veli, emredin komutanım.
Geç yerine asker. Aslanlarım, yiğitlerim, evlatlarım. Bu vatana bizden önce birçokları hizmet etti. Hizmet sırası geldi, bize dayandı. Bu vatan için, bayrak için var gücünüzle çalışın. Haydi aslanlarım. Oğlum, senin başında hastalık mı var?
Hastalık yok komutanım. Kına. Anam askere göndermeden önce kına koydu.
Oğlum, bir erkek saçlarını kınalar mı? Her neyse, yarın büyük bir savaş var. İyi dinlenin, hakkınızı helal edin.
Veli, anama bir mektup göndermek istiyorum. Yazar mısın?
Tabii kardeş, başım gözüm üstüne.
Anacığım! Arkadaşlarımı askere gönderirken saçlarına kına koymasınlar. Zabit efendi bana sordu. Cevap veremedim. Arkadaşlarım da cevap veremeyip mahcup Olmasınlar.
Ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun.
Vatan sağ olsun.
Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun.
Ey gidi bizim Hasan, bakalım ne yazmış.
Kınalı Hasan'ım, kuzum, ciğerparem. Düşmanın eli namusumuza kadar uzanmışken biz burada rahat rahat oturalım mı oğul? Gelinlerimiz, kızlarımız namuslarından emin olsunlar mı? Bizim namusumuz vatanımız, vatanımız da namusumuzdur. Biz namussuz da yaşayamayız. Vatansız da o. Hoca efendi ezanların sesini hıçkırıklara boğulmadan mı okusun? De bana o, bebelerimiz rahatça uyusunlar mı beşiklerinde? Bizim de burada içimiz kavruluyor oğul. Sen dedenden babandan aşağı kalmazsın. Ben senin anan isem sözlerimi aklından çıkarmayasın. Seni de beni de Allah yarattı, vatan büyüttü. Allah bu vatan için seni bize verdi. Seni kendi besleyip büyüttü. Bu vatanın suyu kursağımızda, ekmeği iliklerimizde duruyor. Oğul, sen bu ailenin seçilmiş kurbanısın. Hasan'ım, söyle Zabit Efendi'ye. Bizim burada kurbanlık koçlar kınalanır. Allah'a kurban olsun diye. Bir de askere giden yiğitler kınalanır. Vatana kurban olsun diye. Oo, ben de seni onun için saçını kınaladım. Allah seni İsmail peygamberin yolundan ayırmasın. Seni melekler şimdiden cennet ehline müjdeleyecekler. Şimdiden rahmetle anacaklar. Hasan'ım, bir şey daha var.
Ben senin ananım. Seni karnımda taşıdım. Helal süt ile büyüttüm. Aman ha oğul, yarın biz de rahmete kavuştuğumuzda bizi de unutma. Bu fakir benim anamdır de. Gözlerinden öperim. Canım Hasan'ım, anan Hatice.
Zemheriler korkutur bizi. Sarıkamış'ın 1915'inde. Ne olur dayanın, donmayın çarıklar. Bizi mi bekledin ey zalim Allahu Ekber dağı? Ey gönlümüzün müstemlekesi! Yine isyanlarda, yine sürgünlerdesin. Yoksa bir kızgınlığın var da benden mi gizlersin? Büyüdüm artık ben. Kocaman bir yüreğim, gökleri titreten bir sevdam var. Açılın artık ey ulu dağlar. Tanrı dağlarından Adriyatik'e bin selam var. Yokluğun yalnızlığım, yalnızlığım yok oluşumdur ey vatan. Sende doğmuş, sende doymuşken. Hangi beşeri sevgi alabilir yerini? Annemin ayaklarının değdiği topraklar. Babamın alın teriyle sulamışken, Çanakkale'den öte yolun esarete çıktığını daha yedimde öğrenmişken, vatana ihanetin Allah'a ihanet olduğunu Hazreti Peygamber 1500 yıl önce söylemişken, kim alabilir senin sevgini ey vatan? Ey vatan! 1453'te aldın Medine'den selamı. Yıldırım'ın tokadını durduran medeniyete. Fatih'in yumruğunu tattırmadın mı? Sana kurban olmayan can, secdede beyhude, namazgahta günahkardır ey vatan. Senin aşkınla vardık Viyana'dan Seddiçin'e. Muhammed'i nefesle kudret bulduk asr-ı saadette. Mohaç'ta yalın bir kılıç, Çanakkale'de şanlı bir şehit oldun. Ne vakit son nefesi ciğerimize çeksek, senin adınla geri verdik ey vatan. Muhabbetine küfreden, kabrinde mücehiline benzer. Sana sır dönene, kıble yüz mü döner ey vatan? Kara toprağınla doyurmuşken bizi, kanlarımızı Rahman için damla damla tutarken avuçlarında, İbrahim babamı misafir ederken çileli bağrında. Eğer kudretim yetseydi, ayaklarımla değil, yüzümle yürürdüm üzerinde ey vatan. Rüzgarlarını yolladın, saçlarımız tarandı. Yağmurlarını yağdırdın, alnımız aklandı. Bugün düştük diye
Yok, ben alırım. Tamam, Allah. Evet, bugünün anısını atmanız gerekiyor oluyor. Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim.